Arkadaşlar geldik. Neredeyse titriyoruz. Neredeyse titriyoruz. Saflık. Hesabın ilk parlak denemesi. Allah'ıma şükürler olsun. Evet. Çok şükür geçti. Mitsilerin fiyatı çok düşmüştü arkadaşlar. O yüzden parlağa basmak bir tık mantıklı geldi. Hele bir de Efsun alırsak belki takarız bile. Dümdüz duvar ama sıkıntı yok. Buradan da karımızı ettik. Hasılatı ekleyeceğiz. Arkadaşlar çok kritik bir görev geldi. Şöyle bir biraz üzen bir zodyak hançeri var. Metalde bizde 4.60'a metali satıyoruz. Muhtemelen vuracağız. Geçerse de böyle bir gönülden kopan bir hediye var. <laughs> İnşallah geçer diyelim. Duayı ona göre edeceğiz artık. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar geldik. Gerçekten yani içime heyecan geldi. Sanki kendime vurur gibi. Arkadaşlar çok zarar ettiren bir ürün oldu. İnşallah geçer. <laughs> Evet, chat'i de okuyorum bir yandan. Hadi bakalım. Bu tamamla olmuyordu değil mi? Tek de olmuyor. Ritüel gibi değil. Evet. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi Nilüfer'im. Yapma be. Yapma be. Maalesef halledemedik arkadaşlar. Şöyle. Galetta. Üzüldük. İnşallah daha fazla üzmez. Arkadaşlar bir miktar envanter genişletmesi alıyorum. Şöyle 6. Evet güzel. Son bir 6 tane daha aldığımızda komple açılmış olacak. İyi, doğru yatırım. Parayı çöp etmeden. Hayırlı olsun. Arkadaşlar bir 400 kadar cennet cevheri kazmıştım. Şimdi gidip onları dönüştüreceğim. Fiyat bu hale gelmiş. Evet arkadaşlar geldik çevirmeye. Şöyle biriken destelerimizden biraz açalım. Hadi bakalım. Şuradan 3 tane ver.
Şu bir diyorsun. Oğlum şaka mısın ya? Nasıl %60 kardeşim? Bunu vermek zorundasın artık.
Adamlar basmak zorunda. Beyler bak.
İyi bari. 18'den camda vardı. 15'ten sallasak gidebilir. 30 cam hayırlı olsun. Evet arkadaşlar, son elde kalan parayla da hani biraz çıtır bir keyif yapalım dedik. Kar olduğu an bırakayım. Daha doğru bir hamle olur. 6. Yani çok belli ediyor hiçbir şey vermeyeceğini. Azor sandığını tanıyan bir kişi olarak. Hani buradan bir şey verme ihtimalinin hiç olmadığını hani direkt söyleyebilirim. O kadar net yani. Hani olur? Zehirli bir efsun gelir, oradan dönersin mesela. Yani misalen. Şunu da alalım. Uf. Bir tane kaldı. Çok rahatsız edici adam için. Bir de şunu açalım. Evet. Gidelim biz kasılalım. Bunlarda hiçbir şey yok. Arkadaşlar Cent'in gözyaşları gitti. Bir güncelleyelim şu hasılat kısmını. Şöyle aldığımız paradan şöyle cevher alıyorum. Ufak bir risk ama 15'ten gidiyor madem. Bu risk alınabilir gibi. Gidip bir çevirmeyi deneyelim bakalım. Evet arkadaşlar, 2 tane geçerse işte 3-4 tane böyle yalandan bir kar var. 3 tane geçerse 20'ye yakın kar olacak. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Yap bu sefer numaranı. Güzel. Hadi bir daha. Bir tane daha en kötü geçmesi lazım. Güzel. Hadi bakayım. Hadi koçum. Hadi aslanım. Güzel. Güzel. İyi bir doğru bir risk aldık. Karımızı ettik. Hayırlı uğurlu olsun. Gazoluru çıkardık. İyi oldu. Evet arkadaşlar. Oradan işlememiş geldi. İmkansızı arıyoruz. Şöyle göstereyim.
Ulan be. Evet arkadaşlar, yeni bir gündeyiz. 3 gündür ton balığı bonusu alamıyoruz garip bir şekilde. Pazara beraber bakalım. Neler diyorsun? Neler diyorsun? 31 won 500 emlik bir satış. Simyalar yok edilmiş. Harika, harika. En sevdiğim, en sevdiğim.
Harika.
Sütlaçlı.
Ve sütlaçı, ben sütlaçı çok severim arkadaşlar.
Güzel, çekelim. Arkadaşlar şöyle tombalamızı da oynayalım. Şam simgesi ver baba bir tane daha. Ver abi bir tane daha. Ver hocam.
Bizim oralara götüreceğim.
Ver be. İnce kumaş. Tamam hadi bunu da oynayayım. Ulan markada kalmadı ama hadi. Son bir simge daha. Ya bırak kardeşim bu işi. Arkadaşlar arkadaşımızın şöyle bir savaş tırpanı var. Tatlı bir ürün yapmış. Hatta ben de şöyle bir göstereyim. Altın taşla da yakışıyor yani. Bunu 6-7 atacağız. Küçük kutsamalardan. Her geçen için 2 won verecek. Bakalım başlıyoruz. Ne aradığımızı da bir sorayım ben önce. Göstereceğim gerçi ama. Evet 50 STR veya yarı arıyor. Hadi bakalım. Yapma kardeşim. Hop. Başarısız. Şu muskayı bir çıkartak yapalım. Sağa takalım. Sağ iyidir. Olmadı. Oğlum yapma kardeşim. Aha. Büyülü STR 8. Şöyle gösterelim. Yayından da görüyorsun herhalde ama. 1. Tamam. Bir tane daha gel. Bir tane daha gel abi. Maalesef. <laughs> Bir tane geçti. Sağlık olsun. 2-10, 2-10'dur. Gayet güzel. Ama arkadaşlar da bir şey getiremedik. O da üzücü. Abiler attık gelmedi. Bir arkadaş daha attı. Onun da ödemesini bana veriyor. Ben de ona göndereceğim. İnşallah tez zamanda gelir de masraf olmaz. Ama zaten keyfi bir ürün. Değil mi? Esukanoro Baba. Keyfi bir ürün. İnşallah tez zamanda güzel bir efsun alırsın. Arkadaşlar şöyle 20 dakikadaki hasılat bu. Gerçekten oldukça iyi. Burayı hesaplayıp hasılat kısmına yazacağız. Yine aynı hikayedeyiz. Ben daha konuşmuyorum. Ben daha bir şey demiyorum. Arkadaşlar artı basmaya geldik. Simya basmaya düzeltiyorum. Ha demek ki simyayı yapacağız. Bir de artısını basacağız. Belki de o yüzden Allah söyletmiş olabilir. Ama muskamı göremiyorum. Ben şu muskayı bir çözeyim. Depoda falan bir yerlerde olacak. Onları stokluyoruz. Şöyle.
Nerede bu muskalar ya? Arkadaşlar geldik. Muskamızı aldık. Gözyaşını takalım. Pek şanslı dedi yaşlı kadın. Bakalım. Şöyle bir durum var. 18 tane değil 16 tane. Antika safir. Başlıyoruz. Yanarsa yanmadı. Ha, bu zarar oldu. Bu zarar oldu. Evet arkadaşlar buradan hatta bir tane de safir kaldı. 1,5 won civarı bir karımız var. Fakat Yakut'tan da 3 won zarar olunca eksi 1,5. Yani devam edelim o zaman. Fena değildi. Devam edelim. Arkadaşlar geldik. Biliyorsunuz kırmızıların simyacısı daha çok geçiriyor. Şu üçü benim değil. Bunu en son vuracağız. Sırayla başlayalım. Hesabı da yapmak adına bunları aslında bilelim sayısını. 2 yeşim var. 5 yakut. 2 grena. 4 onyx. Hadi bakalım. 19'da safir. Allah senin cezanı versin. Oğlum ne yapıyorsun lan?
Ellerim titriyor.
Arkadaşlar hesabı yaptık. 11,5 won. Maalesef içerideyiz. 26.7'yi 15.2'ye getirdik. Tatsız, çok tatsız oldu. Çok hızlı oldu. Bu kadar hızlı olmasa belki zamana yaysak biraz iyi olurdu ama tam bir supplemento yani. Çok tatsız. Arkadaşlar biz battık ama arkadaşımıza şöyle 4 tane zırh basacağız. O getirdi. Şamandan 2 tane var. Önce şamanla başlayalım. Hadi bakalım. Ruh plaka diyelim mi? ET diyelim.
Çok yanlış zamanda vermiş olabilir bize. Şu geçsin de üstümüze bir giyelim ya. Ben bir sorayım, devam edecekse kendi etsin. Devam ediyoruz. Muskayı çıkardım. Belki sorun muskadadır diye bugün. Hadi bakayım. Bir tane geçti en azından. Bak muskayı da çöktü hemen. Hayırlı olsun. Arkadaşlar geldik, kattayız. Kasılmaya başlıyoruz. Ne basalım? Şunu bastık. Tecrübe yüzüğü. Bir de bu takılan çıkarılana basalım. 190. Site yok. Siteyi bir bakayım, siteyi alayım olmadı. Şöyle arkadaşlar bronz kutu alacağım. Bir günlük. 24 hep bir şey değil, bunu verelim. Buradan önemli bir X geliyor. Bir çık gir yapalım, sonra kasılmaya başlayalım. Arkadaşlar şöyle 240 X var. Şunları bekletiyorum, bu bilgelikleri. İhtiyaç olsa bir de bunu basarım. 1,5 saatte falan hallederiz diye düşünüyorum. Alelacele kasılmamızın sebebi de bu arkadaşlar.
Alelacele.
Son saniyelerindeyiz. Evet arkadaşlar, an itibariyle 75. seviyeye ulaştık. Şöyle bir miktar daha kasıp XP, BK için. Sonra kattan aşağı ineceğim. Arkadaşlar sağ olsun bir arkadaşımız karma muskası veriyor. Bunları aldık. Kendisiyle bir ticaretimiz olacak gibi. Bakalım. Teşekkürler. Arkadaşlar şöyle arkadaşımızdan şöyle BK'lar aldık. Şöyle 3 tane silah var. Bunda 10 yarı var. 20 de orku varmış. Bu böyle bir silah. 8 güç. Bu da 5 kritik. 8 zehir. 3 bayılmalı. Bir geniş mızrak. Onların haricinde şöyle bir cennet var. 10 şimşek. 1500 CP. 6 şeytanı var. 8 zekalı bir kalkan var. 2 kötü ruh. 9 anka şapkası. Şöyle bir titan var. Artı 6 ama 20 ölümsüz sersem 12 çeviklik var. Fena değil. Şöyle kasılmış bir nesi var. Canavar emdirilmemiş. Tip 6. 15 ateş 10 şimşek bir karınca aslan. Kaya kesesi biraz özüt var. Buranın hepsine 5 won yeterli diyor.
Ya ben de hesaplıyorum, 10 won'a yakın bir satış yapılabilir gibi görünüyor. Tam emin değilim. Şu mızraklar gider mi emin değilim ama her türlü bizim için kar. Kendisi de bu serverda oynamıyor. Bu şekilde bir ticaretimiz oluyor. İnşallah her iki taraf için de hayırlı olur. Yani arkadaşlar önce şu BK'ları çevirmeye gideceğiz. Ara sıra böyle camı bir yokluyorum. Çevirdiğimizde bize kar ettirirse falan diye. 100K'lık maksimum. Şurada mıydı? 3, 7 BK oldu. Ben bunu bir 10'a tamamlayayım, sonra gidip çevirelim. Geldik arkadaşlar. Son he. Hocam he. Hadi bakalım. Artık hava BK'yı alalım be. Hafız. Güçlü vuruş. Bu güçlü vuruş takıntısı var bu adamın ya. Neyse. Arkadaşlar tombaladan gelen altıgeni indirdim. Ne çıkıyordu hiç hatırlamıyorum. Hatırlamama da gerek yokmuş. Arkadaşlar simya öncesi biraz okey sandığı oynadık. Bir tane de katta oynamıştık. Burası 60 M yaptı. Arkadaşlar şu sandıkları da açacağım. İşin aslı endişe içerisindeyim. Geciktirebildiğim kadar geciktiriyorum. 25,5 wonluk simya vuracağız ve bu son olacak. Ne efsun nesnesi ne arttırma kağıdı diyorsun. Tatsız, tatsız, tatsız. Evet arkadaşlar. Kaderinden kaçamazsın diyerek geldik. 4 antika yeşim, 1 efsun yeşimimiz var. 10x'te göstereyim. 5 10x'imiz ve 8 elmasımız var. Burası 25,5 won. Başlıyoruz. Bismillah. Muska takılı. Burası geldi. Bu dursun şu anda. 10x'e devam edelim. Basmadı. Tuş takılı kaldı. Hadi aslanım. Tebrikler şimdi. Zurna. Zurnanın zart dediği, zırt dediği yerdeyiz. Sakiniz, sakiniz. Acelemiz yok. Sen gelirsen güzel olur. Gelmedi. Bir hesap yapalım. Arkadaşlar.
2.1 won kar var şu anda. Ama devam ediyoruz. Bu geldi. Şimdi ben önce bunun efsununa bakayım. 6'da 6'yı gördüysek bugün bu mevzuyu kapatalım. Ömrümüzden ömür gitmesin. Hadi bakayım. Ah, ahlar vahlar, ahlar vahlar diyoruz. Kritik delici blok. Allahu Ekber, Allahu Ekber. <laughs> Allah'ım sana şükürler olsun. Sana şükürler olsun. Gidelim bakalım arkadaşlar bu ne kadar ediyormuş. Evet arkadaşlar. Karımız 11,5 won. Çok şükür bugün ettiğimiz büyük zararı aynı gün içerisinde çıkardık. Kafamızı yastığa inşallah huzur içinde koyacağız. Bu karma muskasını veren adama da helal olsun demek istiyorum. Baba bundan sonra bu muskaları ayrı özel günlerde kullanacağım. Diğerlerinden ayırıyorum.
Teşekkür ederim Allah'ım.
Değerli arkadaşlar, umarım keyifli vakit geçirmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve dilerseniz kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.